Merhaba sevgili arkadaşlar. üçüncü sınıf matematik dersinin tahmini ve zihinden toplama işlemi sorularını birlikte çözmüş olacağız. Derslik işbirliğiyle hazırlamış olduğumuz soruları yüzlük sorular farkıyla dinlemiş olacaksınız. İlk sorumuzla başlıyoruz. üç yüz sekiz artı dört yüz on yedi toplama işleminin tahmini sonucu ile gerçek sonucu arasındaki fark kaçtır demiş. Tahmini sonucuna bakarsak arkadaşlar onluğa yuvarladığımızda üç yüz sekizi üç yüz on olmuş olacak. dört yüz on yediyi de onluğa göre yuvarladığımızda dört yüz yirmi sayısını elde ederiz. Bunların toplamını alırsak sıfır, üç, üç, dört daha yedi yani yedi yüz otuz olmuş olacak tahmini sonucumuz. Gerçek sonuca baktığımızda ise üç yüz sekiz artı dört yüz on yedi dersek sekiz, yedi daha on beş elde var bir. Bunu kenara yazdık. sıfır, bir daha bir elde var bir, iki yaptı. üç, dört daha yedi olmuş oluyor. yedi yüz yirmi beş. Gerçek sonuçta yedi yüz yirmi beş olduğuna göre yedi yüz otuzdan yedi yüz yirmi beşi çıkarttığımızda farkımız beş olarak bulunmuş oluyor. Yani A seçeneğindeki cevabımız, e, diyoruz. İkinci sorumuz tahmini sonucu iki yüz artı beş yüz şeklinde olan bir işlem aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Yüzlüğe göre yuvarlarsak iki yüz yirmi üçün iki yüze yuvarlanabileceğini söyleyebiliriz. beş yüz kırk birin de yine beş yüze yuvarlanacağını söyleyebiliriz. Yani yukarıdaki işleme uygun diyebiliriz. Bizden olamaz şeklinde hangisi olamayacak onu arıyoruz. yüz seksen yedi yüzlüğe göre yuvarlanırsa iki yüz olarak yuvarlanır. dört yüz altmış beş de yine yüzlüğe göre yuvarlanırsa beş yüz sonucunu elde ederiz. Bu da uygun. C seçeneğine baktığımızda ise iki yüz elli beş yüzlüğe göre yuvarlandığında üç yüz olur. üç yüz elli yedi de yüzlüğe göre yuvarlandığında dört yüz olmuş olur. üç yüz artı dört yüzden de cevap yedi yüz olur. Ama bize iki yüz artı beş yüz şeklinde yani bu toplama işlemini bulmamızı istediği için C seçeneğindeki bu işleme uygun değildir. Üçüncü sorumuz yukarıdaki işlemlerde mavi ve turuncu kutulara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Gerçek sonucu önce hesaplayalım. beş artı üç sekiz yapmış olacak. bir iki daha üç yapıyor. yedi iki daha dokuz yani dokuz yüz otuz sekiz olacak. Hemen B seçeneğinde bile cevabımız çıktı. Tahmini sonuca bakarsak onluğa göre yuvarladığımızda yedi yüz on beşi onluğa göre yuvarladığımızda yedi yüz yirmi, iki yüz yirmi üçü de onluğa göre yuvarladığımızda iki yüz yirmi sonucuna ulaşırız. Buradan baktığımızda yedi yüz yirmi ile iki yüz yirmiyi topladığımızda da cevabımız dokuz yüz kırk olmuş olur. Yani turuncu ile gösterilen yere de iki yüz yirmi yazılacağını söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Ve hiç hızımızı kesmeden dördüncü soruyla devam ediyoruz. beş yüz altı sayısı ile üç yüz elli bir sayısının tahmini toplamı kaçtır? Yüzlüğe göre yuvarladığımızda çok kolaylıkla yapabiliriz. beş yüz artı üç yüz elli bir, bakın elli bir olduğu için hatta üç yüz elliden sonrası yani elli ve sonrasını bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorduk. Yani dört yüz olması gerekiyor. beş yüz artı dört yüzden de cevabımızın dokuz yüz olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Beşinci sorumuz. Aşağıdaki zihinden toplamaların hangisinin sonucu farklıdır? üç yüz on artı ondan üç yüz yirmi geliyor. üç yüz on artı kırktan üç yüz elli geliyor. üç yüz otuz artı yirmiden de yine üç yüz elli gelmiş oluyor. Zihinden toplamalarımızı yaptığımızda A seçeneğindeki işlemin farklı çıktığını görüyoruz. Diğer sorumuz, yukarıda sayı taşıyan kuşlardan hangi ikisinin taşıdığı sayıların toplamı dört yüz eder diyor. Hemen baktığımızda üç yüz ile yüzü toplarsak cevabımız dört yüz olmuş olacak. O zaman kahverengi ile, e, burada kırmızı kuşlar. Evet, bunlar yani buradaki kartlara baktığımızda kahverengi ve kırmızı, e, burada kartları taşıyan kuşlar olacak ve B seçeneği dememiz gerekiyor. Yedinci sorumuz. E, yukarıda verilenlere göre diğer sayı aşağıdakilerden hangisi olur diyor. E, yedinci soruda yüzlüğe yuvarlanarak tahmini toplamı beş yüz olan iki sayıdan birisinin yüzler basamağı iki, hemen yazıyorum. Onlar basamağı üç ve diğer birler basamağı yazılmamış. Ama bizim elimizde diğer bir sayı var. Bunu da bilmiyoruz. Bu iki sayının toplamı beş yüz ediyormuş. E tabii ki yüzlüğe göre yuvarladığımızda bu e, iki, üç yani iki yüz otuzlu sayımız iki yüz olarak yuvarlanmış olacak. O zaman diğer sayımızın da ne olması gerekiyor? Hemen bir bakalım. üç yüz olması gerekiyor değil mi? Yüzlüğe yuvarlanmış halinin üç yüz olması gerekiyor ki bu ikisini topladığımızda sayı değerimiz beş yüz olsun. O zaman iki yüz altmış üçü yüzlüğe göre yuvarladığımızda üç yüz eder. Doğru. üç yüz elliyi yüzlüğe göre yuvarladığımızda dört yüz eder. Bunu kabul edemeyiz. dört yüz kırkı da yine yüzlüğe göre yuvarladığımızda dört yüz eder. Bunu da kabul edemeyiz. Bize üç yüz sayısı lazımdı. O zaman A seçeneğindeki iki yüz altmış üç sayısı bunu sağlayabilir diyoruz. Sekizinci sorumuz, en yakın onluğa yuvarlanarak tahmini toplamları bulunan iki sayı birbirine eşittir diyor. Buna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen bakalım. doksan beş mesela onluğa göre yuvarlandığında yüz yapar. Yani yüz ile yüzün toplamı acaba yüz seksen mi yapar? Hayır tabii ki. yüz ile yüzün toplamı iki yüz yapacağı için bu sağlamıyor. doksan ikiye bakalım. doksan ikinin onluğa göre yuvarlanmış hali doksan yapar. doksan artı doksan. Tabii ki yüz seksen yapacağı için buradaki işlemi sağlıyor diyebiliriz. seksen yediye bakıyoruz. Hemen onluğa göre yuvarladığımızda doksan olacak. doksan artı doksan da yine yüz seksen yapacağı için işlemimizi sağlıyor diyebiliriz. Hangisi olamaz şeklinde sormuştu. A seçeneği diyoruz ve dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. üç yüz kırk yedi artı iki yüz seksen sekiz işleminin en yakın yüzlüğe yuvarlanarak tahmini toplamı ile gerçek toplamı arasındaki farkı soruyor bize. En yakın yüzlüğe yuvarlayacağımız için üç yüz kırk yedinin en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali üç yüzdür. iki yüz seksen sekizin de en yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali üç yüz. İkisinin toplamını aldığımızda Tahmini toplamımız altı yüz olmuş oluyor. Peki gerçek toplamımız ne kadar, ona bakalım hemen. üç yüz kırk yedi artı iki yüz seksen sekiz yaparsak yedi sekiz daha on beş yapıyor. Elde var bir. dört sekiz daha on iki yapıyor. bir de elde vardı on üç. Ve, e, hala elimizde bir tane onluğumuz var. üç artı iki beş yapacak. bir de elde vardı altı. altı yüz otuz beş. altı yüz otuz beş sayısından altı yüzü çıkarttığımızda, yani gerçek sonuçtan tahmini sonucu çıkarttığımızda otuz beş sayısına ulaşmış oluyoruz. Ve onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Verilen işleme göre A, B, C ve D sayı örüntüsü oluşturulmuş. Bu sayı örüntüsünde D yerine gelmesi gereken sayıyı bizden, e, istiyor. Hemen bakalım, bir toplama işlemi verilmiş. Böyle bilmece gibi A, B, C sayılarını üç defa toplamış. Yani üç basamaklı A, B, C sayısı var. Bunu üç defa topladığında üç yüz altmış dokuz oluyor. Şimdi mesela burası dokuz ise dikkat edelim. üç tane C'yi topladığımızda dokuz ediyorsa C'nin kaç olması gerekiyor? Hemen aklımıza üç kere üç, dokuz sanki böyle değil mi? Çarpma işlemi geliyor. O zaman C'nin burada üç olması gerekiyor diyebiliriz. Çünkü üç artı üç artı üç dokuz yapacak. C üç ise hemen bakıyorum. üç tane B'yi topladığımızda altı yapıyorsa demek ki B iki yapmış olacak. Çünkü üç tane ikiyi toplarsam altı yapar. Ve tabii ki üç tane de A verilmiş burada. Bunların toplamı üç yapacaksa her birisi bir olmuş olacak. bir artı bir artı bir üç yapacak. Şimdi baktığımızda örüntüye bir, iki, üç şeklinde bir örüntü devam ediyor. O zaman D'nin de birer birer artış var. Bakın birden ikiye bir artış, ikiden üçe bir artış şeklinde böyle artı bir diyebilirim bakın her biri için. üçten de dörde bir artacağı için üçten bir arttırılmış haliyle dört dememiz gerektiği için cevabımızın A seçeneği dört olduğunu söyleyebiliriz. Geldik son sorumuza. A ve B birer rakamdır. Yukarıda verilen toplama işleminin onluğa yuvarlanarak bulunan tahmini sonucu sekiz yüz olduğuna göre ki böyle dört yüz kırklı bir ifadenin zaten, e, ne olmuş olacak? Onluğa yuvarlanarak bulunan sonucu, e, dört yüz kırk, hemen bir bakalım. sekiz yüz olduğuna göre demiş. O zaman şıklardan bakarsak mesela A yerine yedi yazsak. Evet, sırayla gidelim. dört yüz kırk yedi. B yerine de iki yazsak artı üç yüz kırk iki. Onluğa göre yuvarladığımızda mesela dört yüz kırk yedi o zaman dört yüz elli olmuş olacak. Bu da üç yüz kırk olmuş olacak. Bunların toplamı sizce sekiz yüz eder mi? Hayır. yedi yüz doksan eder. A seçeneği buna uygun değil. Hemen geçtim B seçeneğine. A yerine bu sefer ne yapacağım? beş yazacağım. Yani dört yüz kırk beş artı B yerine de sekiz yazmamızı istiyor. üç yüz kırk sekiz.
Şimdi o zaman onluğa göre yuvarladığımızda burası dört yüz elli, burası da üç yüz elli olmuş oluyor. Bu ikisinin toplamı sekiz yüz eder mi? Eder. Aradığımız cevap B seçeneği diyebiliriz. Ama biz C seçeneğini de yine de kontrol edelim. A yerine dokuz yazsak bakalım oluyor mu? dört yüz kırk dokuz artı B yerine de iki yazmamızı istemiş. üç yüz kırk iki. dört yüz kırk dokuzu onluğa göre yuvarlarsak dört yüz elli artı üç yüz kırk ikiyi onluğa göre yuvarlarsak üç yüz kırk yapmış oluyor. Bu ikisinin toplamı da yine yedi yüz doksan diyoruz. sekiz yüzü bulamadık. Gördüğünüz gibi cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.